Depremin vurduğu Hatay'ın Antakya ilçesinde yakınlarını kaybeden vatandaşların duvarlara yazdığı yazılar duygulandırıyor. altı Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde on bir il içinde en büyük yıkım Hatay'da meydana gelmişti. Depremin ardından Antakya ilçesinde ağır hasarlı binaların ve iş yerlerinin duvarlarına yakınlarını kaybeden vatandaşların "Onlar buradayken nasıl terk edilir bu şehir? Gitmedik ki dönelim. Annemi çok özlüyorum. Buradan bir rüm rüm geçti" şeklinde yazdığı yazılar görenleri duygulandırıyor.
otuz beş senedir falan bu işi yapıyorum ben.
Hı hı. Ee, hı hı.
Bu işten emekliyim yani aynı zamanda.
Kaç gündür buradasın? Nasıl, neler hissediyorsun? Bir anlatır mısın halini?
Halimiz çok berbat bir duruma düşmüş. Şehir olarak, yaşantı olarak. Allah beterinden esirgesin.
Kaç gündür buradasın?
Aşağı yukarı üç buçuk ay oluyor yaklaşık.
Hı hı. Bu arada yazılar da görüyorsun etrafında.
Evet.
Bir okur musun bize?
Görüyoruz. Duygulanıyoruz.
Onları okurken neler hissediyorsun?
Duygulanıyoruz. Gözlerimiz yaşarıyor. İnsanların hayalleri olduğu gibi işte harfiyatın içerisine karışmış gitmiş.
Sizin için en zor yıkımlardan biri.
En zor yıkım, en zor işlerden birisi. En zor işlerden birisi. Yürekler acısı.
Yani görmesen bile hissedebiliyorsun. Bütün evlerin içindeki dairelerin duvarları yıkılmış. Bütün e, kapı penceresi yok. Yani e, ne bileyim duvarlar üstte yıkılmış. Adamın eşyası altına kalmış. Çocuğu altına kalmış. Yani çok zor bir olay yani.
Siz her kepçeyi vurduğunda ne hissediyorsunuz?
Ya her vurduğunda insan bir şey, bir anı, bir his, bir şey yani bir insanların bu kadar acı çektiğini görüyorsun yani.
En zor çalışma mı sizin için bu?
Görebiliyor. En zor, dünyada en zor çalışma bu. İnan var ya yani devletimiz, milletimiz, herkes el atması lazım. Herkes yardımcı olması lazım. Yani bunlar çok zor bir olay.